Arkadaşlar bugün sizinle birlikte PES iki bin yirmi bir oynuyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, hadi geçelim. Gerçek oyuncuyla oynayacağım. Katıl. Ben bunu tamamladım. Tam altı gol attım. Bir dakika. Gösteremiyorum, elimde kamera. Tam altı gol. Şurada gözüküyor mu? altı gol attım. Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Gir gir gir, let's go, open up. Bu işi kim açtıysa ağzını döveyim, şimdi kalkamıyorum. Ama şu işe bak. Neyse. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Tabi gecenin bu saatinde kim oynayacaksa şu PES'i. Yani. Kontrol edirsin. Hadi çık artık ya. Oğlum biri çık, bot gönder bari oyun. İrfan Can Kahveci çıktı ya. İrfan Can. Bak ben bunu her zaman diyorum. Takımı önemli değil. Oynaması önemli. Az önce bir tane Beşiktaş çıktı. Var ya adamın, adamın takımı rüya takımıydı ya. Dünyada öyle bir takım göremez. Yani ama onu yendim. Ha, mu. Yani oyunculuk önemli. Hadi hadi hadi. Let's go. Open up, open up. İnşallah kayıttayızdır. Open up, open up. Açıl lan. <laughs> Ben açılınca <laughs> açıldı lan. Soçi stadyum. Adamların stadyumundayız galiba. Evet, Paris'in stadyumundayız. Bu stadyumda bugün beş gol olacak. beşini de şu beş ne Beşiktaş Galatasaray atacak. Maçını izleye izleye artık. Beşiktaş demeye başladım. Her şeyde hocam faul yaptılar. Hocam verdi pasını. De Jong verdi pasını. Hocam faul artık ya. Vurdum. Ah be, üstüne gel. Hocam bu arada faul. Faul faul faul. Hemen Roberto Carlos'la vurmam lazım. Carlos. Carlos. Messi. Leo. Lionel Messi. Lionel. Lionel. Daha barajı bile geçmedi ya. Ölü yaprak vuracaktım ben bunu. Ölü yaprak vuramadım. Olamaz, olamaz. Bak.
Bunlar çok faul yapan bir aileye benziyor. Benim Roberto Carlos'a gol sözüm var. Hayır. Para var da ne oldu oğlum? Hummels. Hayır. Ansu Fati. Ansu Fati. Oy oy oy. Geçtim. Tamam. Nereye pas veriyorsun oğlum? Adama beyazlılar değil siyahlılar biziz. Hocam faul falan değil vallahi. Hocam kusura bakma ya. Faul falan değil. Hemen gıcık. Her şeyimi kırmızı giyindim. Bak bugün zaten yeter. Şunu da tamam faul faul. Bir şey olmaz. Şuna verecek pası. beş dolara bası var mısın? Bak tam şuna. Ne dedim? Ben ne dedim? Ay, alırım onu topu. Çıktı. Hocam beni sinirlendirmeyin bak. Ben sinirli bir adamım. Onu dediğin dokuz yaşında çocuk ya. Gomez ileri şunu atacak. Arkaya geldiği an hemen kalenin yanındaki hedefi gözünüze kestirin. Ben o gol olmaz. Armanı. Hocam kendini yere atmasın arkadaş. Sarı kart bir arkadaşıma. Paris'te oyuncu bir sarı kart hocam. Iniesta. Messi'nin yardımcısı Iniesta. Iniesta'nın <laughs> yardımcısı Messi. <laughs> Benden korkuyorsun. Kaleciyle oynuyorsun. Bir alsam o topu boku yedim mesela. Hummels. Hocam beni orada yediler. Görmediniz ama neyse. Hadi bakayım. Ah be. Messi'nin pasları neden geçmiyor bugün ya? Ya. Bugün atacağım sana. Ya oğlum Roberto Carlos var oğlum orada. Oğlum Roberto hadi. <laughs> Buradan gol yersek Roberto'dan sorarım ama hesabını. Hadi aslanım haydi. Şimdi tam vakti. Gol yeme hemen. Bak sonra yiyebilirsiniz. Şimdi yemeyin. Bak rezil oluruz oğlum bak. Geç geç. Yemedik Allah. Ya yine mi bizden çıktık? Kimden çıktı? Buradan Alves senden mi? Yoksa Messi senden mi? Ansu Fati. Fatih. Uy. Pazarcıya Aliori. Pazarcımız hayırlı uğurlu olsun. Pazarım bu.
Hocam fauldü o ya. Hocam bakın faul. Faulümü vermezseniz. Hocam bak faul. Hocam kırmızı karttı hatta. Arkadaşlar görmüyor hoca. Kör. Bir kör yazabilir misiniz? Hocaya. Allah. Aa, Lionel Messi. Messi. Hocam, hocam bak. Geç ya. Hüseyin. İnşallah kayıttayızdır bak. Kayıtta değilsek. Iniesta verdi pası Messi Junior. Messi. Pazarcı, pazarcı Messi istiyordum ben. Pazar yiyen Messi istemiyorum ben. Pazarcı Messi istiyorum. Geldi. İntikam vakti. İntikam vakti Messi. Az önce ayağına kaydı onlar. Atarız bir tane ya, sıkıntı yok. Atarız değil mi oğlum? Hocam bak. İlk yarıki fauldü, onu görmedim sanma. Şurada da bilgisayar açık hemen önümde. Iniesta. Iniesta. Şöyle bir pas versin Carlos'a. Carlos'tan şöyle bir pas. Fatih'e. Bu Busquets var ya. Beni çıldırtacak. Al lan. Al lan, şimdi nasıl alacağım bak. <laughs> Ben ne dedim? De Jong verdi pasını. Alo. Messi forveti koy. Gol o. Gol. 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 Ya! Ya hocam gidin, ben oynamıyorum ya. Zaten kalmış şurada bir altmış dakika. Delete. Delete. Leo Messi. Lionel Messi. Adam doksan iki kalecisi var. Bir şey düşünme uzaktan. <clears throat> Hocam biz foul yapmıyoruz, onlar yapıyor. Hocam ağzımıza sıçıyorlar bak. İki saattir görmüyorsunuz. O zaman Allah lan bu da foul diye. Dur yapamadım. Burada yapamam. Sana mı vereceğim? Ya atmam lazım. Tutun. Aslanım benim armanı baban o giriyormuş. Şuradan yakın oynuyorum. Iniesta. Messi'nin yardımcısı Messi. Iniesta'nın yardımcısı Messi.
Bence Iniesta daha iyi ya. Iniesta'nın yardımcısı Messi artık. Hayır. Iniesta kapı topu alamadı. Aa, Messi daha iyi. Lionel Iniesta da Messi daha iyi. Fatih Pazarcı. Yine pazarcımız. Bak pazarcı oy. Pazarcı. Simitçi. Simitçi dönerci gazozcu. Simitçi dönerci gazozcu. Bak, dönerci kahveci yok. Oğlum bak atmam lazım. Ver şu topu. Öyle düz koşul, koşulacağına sana kim öğretti? Kim öğrettiyse yanlış öğretmiş. Ama benim için <laughs> doğru. Çünkü ben gol atacağım. Al lan. Nasıl gol geliyor bak. Oğlum alsanıza topu ya. Messi ne deli dana gibi bekliyorsun. Saldır oğlum topa ya. Para var da ne oldu ya? Messi ya. Hocam. Ama adam kadrosunda hile var ya. Adam bak. Adamların stadyumunda oynadık. Kaleyi bulan şutumuz üç şut çekmişiz. Biri bulmuş. Adam üç şut çekmiş. İkisi bulmuş. Topa sahip olmak kırk sekiz olmuşuz elli iki. İsabetli pas altmış bir yetmiş iki. Top kesme on iki on. Oğlum bak. Top çalım çalmalar beş altı. Hocam bak kurtarış bir bir. Skor stadyum. Adamların stadyumundaydık. Hile var hocam. Hocam hile var. Önemli anları da izleyip bitirelim bu videoyu. Sergio Busquets'in oyunun yolunu. Ama son dakika beş numara kraldan çıkıyordu top. Şimdi dur lan geriye al bizim şutumuz. otuz yedi Sergio'nun şutu, tamam. altmış birde G S'nin muhteşem vuruşu. Top dışarıda. Neyse arkadaşlar zaten ve otuz beşinci dakikadaki muhteşem yaklaşımın Carlos'un ayak koyduğu top. Evet arkadaşlar böyleydi. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. İrfan Can Kahveci'yi sevmem. İrfan seni neden yenemedim?